Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda tabii çok yoğun fazla politik e, videolar çektim. Politikasız yani siyasetsiz hayat olmaz. Sanat da öyle. Yaşamın kendisi siyasettir aslında. Ama politika tabii, sanat, bu kavramların çeşitli, bu kavramların içerdiği temalar, muhteviyatı falan farklıdır. Bir de mecazen anlam kaybeden, anlam kaydıran, anlam getiren farklı farklı şeyler oluşuyor. Dolayısıyla politika ve siyaset bazen siyaseten var olmak, siyaseten bir yerde olmak çok önemlidir. Politika biraz bizdeki haliyle muhtevası daha çok sadece bazılarını ikna etmek, bazılarını yönlendirmek, özellikle seçimlere katılan, bir seçimi kazanmak için, bir mevki ve makam sahibi, koltuk sahibi olmak için söylenebilir ama gerçekleşmesi olanaksız şeylerdir. Vaatler. Yani deniz yoksa deniz getireceğim gibi bir vaat yani. Dolayısıyla olasılığı olması, realize olması, gerçekleşmesi zor şeylerdir bunlar. Siyaset ise biraz daha reel bir şeydir. Bana öyle geliyor. Siyaset bir şeyi organize etmenin ekonomik, sosyal, siyasal e, organizasyonun bütününü içerir. Yani ekonomisi olmayan siyaset olmaz. Sosyolojisi olmayan siyaset de olmaz. Bunun tabii psikolojik bağlantısı da var. Bir de siyasetin tabii farklı farklı şeyler var. Yani bir halkın bağımsızlığını siyaseten savunursunuz. Bir inancın varlığını bir ideoloji siyaseten savunursunuz. Bir sanatın öyle ya da böyle siyasal boyutu vardır. Siyaset her anlamda vardır. İnternet ortamı, yani sanal ortam denilen bir şey var mesela. YouTube'dan bahsedelim biraz. YouTube'dan bahsettiğimizde ya da girdiğinizde görürsünüz. Yani çok ciddi bir siyasal akımın, politik akımın, inançsal, dinsel her tarzdan insanların ya da inançların ya da akımların yer aldığı bir yer. Ama biz fazla onu iyi kullanamayız. Yani kullanamıyoruz da yani. E, abone olmayı bilmeyen insanımız var yani maalesef. Bu böyle bir realite. Bizim gibi politik kulvardaki insanların bu alandan henüz tam emin olduklarını söyleyemeyiz. Yani bu ne işe yarayacak? Hayır abi, her şey oradan yürüyor. Bir yapay zeka var orada ve her şeyi hallediyor. Mesela YouTube'a şöyle bir bakın. Bir müzik eserini, telif hakkına tabi bir müzik eserini siz alın kullanın, hemen YouTube size uyarır. Diyeceksiniz nasıl fark ediyor, nasıl biliyor? İşte bu yapay zeka denilen olayın küçük bir parçası bu. O kadar zeki ki felaket. Yani YouTube'u, Google'yi basite alamazsınız, Facebook'u. Bunlar asla basitlenecek şeyler değildir. Onun için ne kadar iyi kullandığınıza bağlıdır ya da ne kadar kötü kullandığınıza bağlıdır. Mesela son yıllarda hayvanlarla ilgili, hayvan ölümleriyle, öldürmeleriyle ilgili, kadın cinayetleriyle ilgili haberler. Şimdi eskiden kadınlar mı öldürülmüyordu? Hayır. Belki daha fazla öldürülüyordu. Ama bu kadar duyulmuyordu. Bu kadar teşhir olunmuyordu. Siyasi partilerin yaptığı haberler sadece büyük gazetelerde, büyük televizyonlarda böyle en naif halleriyle yayınlanırdı. Ve biz de onları yutardık. Ama şimdi öyle değil. Öyle ya da böyle farklı farklı insanlar çekiyor. Her ne kadar şimdi bir havuz oluşturmuş olsa bile bir şekilde sızan, öyle ya da böyle farklı farklı kişiler tarafından profesyonel olmasa da çekilmiş videolar, sesler, görüntüler, fotoğraflarla biz anlıyoruz ki asla hiçbir şeyi o süslü püslü havuz medyasının bize gösterdiği gibi değil. Biz de interneti kendi alanımızda iyi kullanmalıyız. Onun için de zaman zaman söylüyoruz işte bu tarz videolara abone olun. Abone olmak ne parayladır ne de herhangi bir gideri var. Ama bu mecra da böyledir. Yani eğer abone olunursa, aboneler çoğaldıkça orada bir güç haline dönüşüyor. Sunumlarınız ve sizin yaptıklarınız daha fazla insana ulaşıyor. Daha farklı bir mecraya dönüşüyor. Yani dolayısıyla Bugünün koşullarında maalesef kitaplar artık eskisi kadar satılmıyor, okunmuyor. Yani Türkiye'de çıkan kitapların son yıllarda en yoğun çıkan, satılan kitapların büyük bir kesimi biraz aşk, biraz cinsellik, bir de bu böyle kişisel gelişim koçluğu, öğretisi. Yani nasıl zayıflarsın, nasıl ne giymelisin, nasıl konuşursun. Buna benzer şeyler galiba içeriyor. Yani mesela ben Türkiye'ye kitap listesi gönderiyorum. Kaç arkadaşım gidip geldiyse yok yani kitap bulunamıyor. E, Almanya'da bile mesela tanıdığım bir iki kitapçı var. Yani peynir ekmek gibi sat, satıyoruz dedikleri kitaplara bakıyorsun. Bir bakıyorsun kocaman bir sayfada bir böyle dörtlük gibi bir şey. Yani dörtlük desen değil, rubai desen değil, aforizma desen değil. Şimdi serbest yazım mı neyse yani. Böyle garip garip sözcüklerle gidiyor. Yani aforizma yazdıklarını söylüyorlar. Yani bu gerçekten aforizma demek, ben şöyle algılıyorum yani. Aforizma, bir insan aforizma yazabilmesi için hayatın birçok debdebesini yaşamış, birçok girdabını yaşamış, yani epey bir bedel ödemiş olması gerekiyor. Bir mideye yumruğun indiğinin acısını anlatmak için midenden yumruğu yemek zorundasın. Yani bu Çehov'un dediği gibi birinci perdede silahı göstersin, üçüncü perdede patlatacaksın yani. Bu bunun gibi bir şeydir. yirmi beş yaşındasın, otuz yaşındasın. Aforizma yazıyorum diyorsun. Wow, müthiş bir deha. Yani şimdi tabii ki dehalar gelmiştir. Yani Beethoven bir dehaydı mesela. Mozart bir dehaydı. Bunlar tartışmasız. Bu dahi insanlar vardı hayatımızda. Yani dünyada reel olarak bu insanlar yaşamıştır ve yaptıkları da çok nettir. Yani düşünün, Beethoven gibi bir adam en nihayetinde kulakları sağır bir haldeyken senfoniler yazmış ve bugün herkesin şapka çıkaracağı tarzdan şeylerdir. Onun en çok bilinen beşinci senfonisidir, çok sevilen, tutulan ki ben de öyle. Ama onun ona göre dokuzuncu senfonisi en önemli senfonilerden bir tanesi. Ve ters bir adam. En çok severim bu huyunu. Bugünkü video arkadaşlar biraz doğaçlama gidecek böyle. Konu buraya gelmişken Goethe ile Beethoven Viyana sokaklarında yürüyüşü vardır. İşte şeyi çok severim yani. Aforizmalar da buradan çıkar. Felsefe de buradan çıkar yani. Dolaşırlarken birden kraliçenin, Avusturya kraliçesinin sokaklarda dolaştığı durumunu görürler karşı karşıya. Beethoven'la Goethe işte yan yana yürürlerken onlar da görürler. Goethe eğilir, şapkasını çıkarır, selam verir. Beethoven tutar hemen, ne yapıyorsun der. Kraliçeyi selamlıyordur. Hayır der. Bir sanatçı asla eğilmemeli. Bir sanatçı yalnızca halkın karşısında eğilir diyerek düzeltmiştir. Yani bunlar çıkar, bu dehalar çıkmıştır tarih içerisinde. Dünyada benzeri bir sürü insan vardır. Ama aforizma yazmak tabii bir dahilik midir? Dahilik olmasa bile çok ciddi bir birikim gerektirir. Yani mesela benim en çok sevdiğim aforizmalardan bir tanesi Ralph Emerson'un mutluluk varılacak yerde değil yoldadır mesela. E bunu nasıl fark etmiş bu insan? Nasıl bu aşamaya gelmiş ve bunu, bu bir farkındalıktır yani fark etmiş olmaktır. Çünkü nedir mutluluk? Herkese göre değişen değişen şeylerdir. Oysa Bu çok ne kadar doğru değil mi? Yani bir yolculuktur hayat. Onun bir yerinde mutluluklar yaşıyorsun. Kısmen anlık, saniyelik ya da adına ne dersen. Ama sonsuza kadar değil. Yani bu bir şeyin süzgecinden geçen bir şeydir. Ee, bir de günümüzde mesela şunu çok çok iyi biliyorum. Herkesin herkesi böyle hunharca eleştirdiği, acımasızca saldırdığı, ipe sapa gelmez bir biçimde ama. Söyleyeyim geçeyim, söyleyeyim geçeyim. Mahmut Baksi ile ilgili bir örnek vardı. Bunu kim söyledi şimdi hatırlamıyorum. Ben demiş çamura attım. Ama temizlemesi ona kaldı. E şimdi böyle olmuş. Yani bir şey atayım geçeyim, atayım geçeyim. Mesela eleştiri yapılır. Yani gerçek anlamda eleştiri nedir, nasıl yapılır bunu bilmeyiz. Eleştiriyi biz sadece şöyle biliriz. Evet, bu, bunun burası böyle olmuştur. E, böyle olmuş olması yanlış mı? Yanlışsa doğrusu nedir? Eleştiri bir kere ben şöyle algılarım. Eleştiri bir kere önce çözümlemeli, analitik olmalı. Peyderpey koyarsın bir müzik eserini. Eleştirmek için önce analiz etmek gerekir. Nedir bu? Bir diyelim ki özgün bir müzik eseridir. Ne çalmıştır? Saz çalınmıştır, davul çalmıştır, bas gitar çalınmıştır. Denir ki ya bu özgün bir müzik eseridir. Burada elektro gitar çalınmaz, elektro bağlama çalınmaz. Neye göre çalınmaz? Bunu koyarsın ortaya. Ya da burada sip sip çalmışsın olmamış, zurna çalmışsın olmamış. Neye göre olmamış? Çünkü özgün müzik demenin bir kendine göre bir özgünlüğü vardır. Yani şimdi, şimdi rock müzik yapıyorsun. Doğal olarak orada distortion gibi seslerin gelmiş olması normal. Ama rock ille bu şekilde olur. Civan Hacı kalktı mesela, sazla yaptı. O da bir rock. Yani rock bu underground müziklerin çıktığı gibi. Yani hip hop denilen bugün çok popüler olan rock da böyledir. Bağıra bağıra insanların bir şekilde deşarj olmaya, yani biraz da müzik müzikalite katarak deşarj olmaya dönük yaptıkları bir müzik türüydü. Yani bakın mesela Kürtlerde de bu vardı. Şakir'u dinlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hip hop'un kralı vardı. Yani o söz diziminin, o sataşmanın, o belleğin, o tarihin kralı vardır. Yani yer altındaki bu müzikler daha sonra popüler dünyaya farklı bir şekilde girdi. Oysa sataşma müziğidir yani. Oysa hesaplaşma müziğidir. İşte eleştiriden başlamıştık. Şimdi eleştiri önce bunun analizini yaparsın. Bunun toplumsal gerçekliği nedir? Sosyal siyasal gerçekliği nedir? Bunu ortaya koyarsın. Sonra yıkarsın. Eleştirinin en can alıcı noktası yıkıcılığıdır. Ama nereye kadar? Yapıcılığını koyuncaya kadar. Yani sen yıkacaksın onu ama yapacaksın da. Yapıcı bir şey koyabilecek güçteysen yıkarsın. Yoksa diğer eleştiri değil. Sadece çekemezlik, kıskançlık falandır. Piyasaya dönük kitaplar yazan insanlar var değil mi? Ne yazmış? Aşk. İşte ne bileyim böyle isimler de aklıma gelmiyor. Yani aşk denilen olguyu sadece tek başına sen yaşamıyorsun. Aşk denilen his, hissiyatı, insan denilen varlık bunu bir şekilde yaşıyor. Milyonlarca tanımı var mı? Var. Herkesin kendine göre bir tanımı var. Bu başka bir şey. Ne diyordu o bir yerde vardı. Diyordu ki ben seni değil seni seven duygularımı seviyorum. Bak aşk çünkü bencil bir duygudur. Aşk duygusunun altında yani hinterlandını besleyen duygu cinselliktir. Dürtü cinselliktir. Bunu kimse inkar edemez. Yani insanın yani neden en çok aşık olduğu kişiyle birlikte olma gereksinimi ihtiyacı hissediyor? Budur. Ha cinsellik kötü müdür? Hayır değil. Cinsellik herkes yani cinsellik özel bir paylaşım biçimidir bana göre. yüz kişiyle çay içersiniz. Bin kişiyle aynı salonda yemek yersiniz. Bir kişiyle de cinsellik yaşarsınız. Yani bu kişilerin kendi denkleriyle, kendi dengesiyle, akli, fiziksel, ne bileyim ya arada buldukları o e, ortaklaştırdıkları Ne varsa buna bağlı bir şeydir. Gönüllülüğü esastır bunun. Bunun içerisinde aşk mı var ya da başka bir mantıksal bir bir şeyim var, bunu bilemem. Ama bu gönüllü temelde olduğu sürece kimsenin bir şey söyleme hakkı zaten yok. Böyle dizayn edilmiş, organize edilmiş, örgütlü bir bilinç. Yani her şeyle. Bir özgünlüğü yok. Yani spesifik hiçbir tarafı yok. Şimdi Türkiye gibi topluluklarda böyle her şeyin sürü psikolojisi üzerinden ulaşıldığı. Yani mesela diyelim otobüse biniyorsun. Herkesin elinde Elif Şafak var yani. Orhan Pamuk mesela Nobel ödülü aldığında herkesin elinde Masumiyet Müzesi vardı. Ne anladınız? Hiçbir şey. Yani neden Orhan Pamuk okuyorsun? Okursun. Okumalısın da. Bunda bir şey demiyorum yani şimdi. Belki benim dünyama çok uygun değildir. Açık söylüyorum. Yani ben böyle çok popüler olmuş yazar, çizer tayfasından popüler olmuş bir sanatçı. Herkesin zirvede onu, onun için kendisini parçaladığı bir yazarı, çizeri, sanatçıyı ben maalesef dinlemem yani çok. Çünkü bilirim orada başka bir şey vardır. Onu o noktaya taşıyan ya bir reklamdır ya bir sansasyondur. Yazan, çizen, parçalayan, o hayatın içerisinden alıp götüren insanlar vardır ve onların birçoğu tabii böyle şatafata, reklama, şuna buna ihtiyaç duymadıkları için ya da yapmak istemedikleri için hepsi gizli kapaklı köşelerde kalmışlardır. Herkes mesela bu internet sayfalarında bakıyorum herkes kitaplar paylaşıyor, herkes yazarlardan bahsediyor. Mesela en çok kimden bahsedilir? Tabii tartışmasız Dostoyevski. Dostoyevski hak ediyor mu? Tartışmasız hak ediyor. Yaşamı nasıldı? Çok çalkantılıydı. Şimdi neresini tutacağız? Yaşadıklarından mı, yazdıklarından mı tutacağız ya da tutunacağız? Kuşkusuz yaşadığı bir dönem vardı. Geçti gitti ama kitapları sonsuza kadar yaşayacaktır. Dolayısıyla o yaşadıklarından dolayı çıkarmıştır belki de bunu. Belki de çok müteassıp bir yaşam olsaydı, bir memur olsaydı Dostoyevski belki Suç ve Ceza yazamazdı. Karamazov kardeşleri yazamazdı. Kumarbazı mesela nasıl yazmıştır? Hep babaannesini <laughs> yazmıştır ama herkes bilir ki babaannesi değil. Asıl orada kumarbaz kendisidir. Ve o kadar kısa sürede yanılmıyorsam yirmi sekiz günlük bir zaman içerisinde kumarbazı yazar çünkü borçludur. Ama dehasını artık kabul ettirmiştir. Yani bugün dünyada Dostoyevski'yi öyle ya da böyle, ister varoluşçular olsun, isterse psikanalizin analizini yazanlar olsun, kimden bahsedersiniz edin yani. Dostoyevski bunun temel taşını koyup gitmiştir. Belki yaşadığı yani o sapkınlıklarından, belki o alkolünden, belki kumarbazlığından, belki asiliğinden, belki tersliğinden, idam cezasına çarptırılmak, çarptırılmış olmak, son anda idamdan, kurşundan, idamdan dönmüş olmak, Sibirya'da sekiz sene sürgünde kalmak, yani bunların hepsi hayatın normal şeyleri değil ki. Herkesin yaşayabileceği şeyler değil. Yaşamak istemeyeceği şeylerin en başındadır bunlar hatta. Ve yaşamış gitmiş bu adam ve yazmıştır da bunu. Yani onun için onun Dostoyevski'nin kitap yazma şekli böyle çok garip bir şekilde basit de gelebilir insana. Ama öyle bir sarmalın içerisine götürür ki yani o basitliğini hani böyle kahramanlarını çok şişirmez, abartmaz. Yani onun kahramanlar çok yakışıklı şöyle böyle böyle değil yani. Böyle bir tek ikonu da öne çıkarmaz. Rasyonalitesi budur. Yani daha çok bir çelişki. Gerçekten suç neydi? Gerçekten cezai müeyyide neye karşılık olmalıdır? Yani neden ceza verilir? Ne için ceza verilmelidir? Hukuken Bugün yazılmış kanunların hepsi gerçekten bir suç unsurun ne olduğu noktasında netleşmiş midir dünyada? Hayır. Yani Avrupa'nın yüz elli iki yüz yıl gerisindeki işte cadı avcıları vardı değil mi? E, kadınları böyle cadı olarak o cadıları öldürmenin planları vardı. Yani bir sürü şekilde insan öldürme biçimleri vardı. Sokrates gibi bir insan söylediklerinden dolayı öldürülmüştür değil mi? Ve şimdi bakın aradan geçen bu kadar zaman içerisinde Sokrates'in söylediği her şey bugün karşımıza çıkıyor değil mi? Demokrasiyle ilgili, hukukla ilgili. Ne diyordu? Sorgulanmamış hayat yaşamaya değer değildir. O tartışma tekniği. Bir de şeyi çok meşhurdur onun. Götürmeye getir geldiklerinde karısı ah vah der, seni haksız yere götürüyorlar. Yok diyor, bir de haklı yere mi götüreceklerdi? Yani hukuk belki de buradan ifşa edilmelidir. Belki buradan teşhir edilmelidir. Hukuk denilen olayın sistematik olarak siyasal konjonktürle angaje giden bir şeydir mesela. Değil mi? İktidar kimdeyse hukuk biraz onun istediği şekilde gitmiyor mu? Onun istediği şekilde gidiyor. Yani bugün Türkiye'ye bakalım. Yani bugün en çok yoğun yaşadığımız şey, bir cumhurbaşkanı herkese istediğini söylüyor ama ona bir eleştiri yapan kendisini hapiste buluyor ya da para cezası karşılığında başka bir cezaya tabi tutuluyor. Ee, kim söylemişti? Hukuk iktidarın fahişesidir diye. Galiba bu böyle doğru bir şeydir. Evet, internetten başladık arkadaşlar. Biraz eleştiriden bahsettik. Biraz karma karışık, spontane gelişti. Yani Goethe'den Beethoven'a kadar. Bu iş böyle gidiyor. Böyle gitmesinin sebeplerinden bir tanesi belki de herkesin cebinde, elinde olduğu an, istediği an, izlediği andır. Bundan dolayı da insanlar çok ciddi bir bilgi yoğunluğu da yükleniyor şeye. Bu bilgilerin doğru ya da yanlış olması ayrı bir şeydir. Ama en nihayetinde işte bu internet ortamında o bilgi yığını var. Tıka basa doldurulmuş bir bilgi yığını var. Bunun ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu kişiler kendi tercihleriyle çekebilir, bulabilirler. Fakat bazen tercihin ötesinde bahsettiğim gibi işte herkes ne yapıyorsa bir başkası onu yapmakla kendisini mükellef hissediyor. Yani mecbur hissediyor. Yığılmış olan bu bilginin kirliliğinin dağıtılması yine de bizim, yani insanların o bilgiyi ayıklamaktan kaynaklanan bir şeydir. Yani daha arı, daha duru, daha doğaya doğru akış içerisinde olursak herhalde bu biraz ayıklanacaktır. Hani suyu bulandırırsınız. Aktıkça bir süre sonra bulanıklık gider böyle. Daha gittikçe zelal denilen duru, saf bir noktaya gelir. Neydi Edip Cansever ne diyordu? Yeni bir renk buldum. Suyun akışının rengi. Yani yeni bir renk bulmamız gerekiyor. Ne güzel söylemiş değil mi? Ya işte bunlar geçti bu dünyadan. Başına bahsettiğim gibi yani kalkıp aforizma yazıyorsun. Al sana aforizma. Yeni bir renk buldum, suyun akışının rengi. Birazdan müzik, böyle konu buraya geldi ya. Biraz müziklerden de bahsetmek gerekir. Mesela gene siyasal, politik, siyasal ortamın düşüşünden kaynaklı artık böyle politik eserler şunlar bunlar yapılmıyor. Mesela eskiden ANAP döneminde ben işte gençliğimin ilk yılları. Yani Abdullah Papur'dan Mahsuni'ye kadar bir sürü insan ANAP'la ilgili, o zamlarla ilgili, Seyfi Doğanay'a kadar bak. Bu insanlar aslında mesela çok net Seyfi Doğanay arabesk sanatçısı bir insandı. Ama o bile bu toplumsal, yani demek ki arabesk o da toplumsal aslında bir gerçekliktir. Yani şimdi Müslüm Gürses'i yadsıyabilir misiniz Azer Bülbül'ü? Hayır, tam tersine ben seviyorum, açık söylüyorum. Onlardaki o haykırma sistemi, şekli, ha, muhtevası açısından biraz yalnızlaştırır, biraz Ama bu da var. Bu toplum içerisinde böyle insanlarımız da var. Bizler de varız yani. Yalnızlığı var, onun yoksulluğu var, onun dramatik yaşamı var. Böyle dile getiriyor. Bu bir dile getirme biçimidir. Yani onlar bile zamlarla ilgili, zulümlerle ilgili besteler, şarkılar, kılamlar yapıyor. Ezgiler yapıyorlardı. Ama bugün bakıyorsun böyle hiçbir şey çıt yok. Şimdi ne var şimdi? Ne kadar suya sabuna dokunmadan yapılabiliyorsa, yazılabiliyorsa bunlar var. Yani suya sabuna dokunmadan köpüksüz bir şekilde bir hayat sürdürmenin, bir beste yapmanın manasızlığı, anlamsızlığı da çok belirgin çünkü çok kısa. Bir çıkıyor, bir saman alevi gibi kaybolup gidiyor. Kalıcılığı yok, bir müzikal değeri yok, bir edebi değeri yok, bir sanatsal duruşu yok. Sanat en nihayetinde muhalif bir tutumdur. Yani muhalif bir davranış biçimidir. Normal bir işçi gibi değil ki, bir köylü gibi değil, bir esnaf gibi değil. Bir esnaf eğer işleri kötü giderse, çok fazla vergi veriyorsa onun için sorundur değil mi sistem? Bir işçinin en temel sorunu nedir? Çok basit bildiğimiz haliyle emek sermaye çelişkisi, yani emeğin karşılığını alamama noktasındaki sıkıntısıdır. Çoğu zaman ne olur? Fabrikatör ya da sendika onun istediği şeyi bir şekilde ikna etmiştir, vermiştir, yine susmuştur. E köylü hakeza buğdayı kadar, gübresi kadar konuşabilir. Ama küçük burjuva dediğimiz yani sanatçılar, aydınlar, yazar, çizer, bu tayfa başıboş insanlar böyle değildir. Dolayısıyla onların muhalif olduğu noktanın bütün dönemlere sirayet etme olasılığı hep yüksektir. Belki de devrimi onlar yapacak. Evet, gelişi güzel bir konuşma oldu. Sıkılırsanız eleştiri yazarsınız. Sıkılmazsanız beğeni yaparsınız. Abone olursunuz. Hepinize teşekkürler.